Merhabalar. Bugün sizinle bir tane değişik bir tane oyun oynayacağız. Oyunun adı da iki kişilik bir tane oyun. Üç kişilik de dört kişilik de ve iki kişiyle, üç kişiyle, dört kişiyle geçmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Bir ben iki kişiliğe gidiyorum. Ama yanımda hiç kimse yok. Ay. Ne yapacağım şimdi? Tamamdır. O zaman buraya girelim. Girelim. Olmuyor. Üç kişi de girelim o zaman. Orada birileri vardır. Bakalım. Yok, olmaz. Hmm. Tamam, o zaman reset çekelim. Heh, birimiz var. Hadi bakalım. Gidelim. Nereye gideceğiz? Yukarı. Tamam. Gidelim yukarı. Bir türlü çıkamıyoruz. Ama şimdi çıktık. Heh, tamamdır. Hmm. Hiçbir şey anlamadım ne yapacağımı. Hmm. Arkadaşım. He. Anladım. Şimdi biz kırmızıyız. Ar ar takipçimiz mavi. Tamam. O zaman ben de şöyle yapayım. Buradan gideyim. Takipçimiz öldü. Ama neyse, hadi. Deneyelim. Ben o tarafa basacağım, o o tarafa. Bastık, hadi gidelim. Şimdi kapı açıldı. Ama çabuk, azıcık saniye var. Ben böyle buradan gireyim. Heh.
Burada da anlamadık hiçbir şey. Yani arkadaşımız yine öldü. O zaman biz de ölmeliyiz. Şimdi öldük. Tamam. Arkadaşımızın yanına gidelim. Hadi bakalım. Ha, arkadaşımız orada. E. Hadi bakalım. Ben şuradan. Hayır, ben öldüm. O zaman ben mavi olayım bu sefer. Ar- Arkadaşım nerede? Ha, yok arkadaşım. Neyse. Hmm, bir deneyelim. O zaman yine ölelim. Birisini bekleyelim burada. Hiç kimse yok. Heh, birileri geldi. Hadi gidelim o zaman. Gidiyoruz. Ay. Hadi şuradan şöyle gideceğiz. Öyle biliyorum. Heh, evet. Şimdi o basmalı. Bastı. Heh, tamam. Kız da çıktı. Şimdi sarı yere de bastılar. O zaman kırmızı yeri de açmış olduk. Ama ben düştüm. Hayır. Bir bana yardım etseydi keşke. Herkes gitti. Bir tek ben kaldım. Hayır. Tamam. Ama şunlarla da arkadaş olayım. Hı, tamam. Heh, bu sefer bir nereye gidecek? Heh, o tarafa. Tamam. Ben de buraya girdim. Tamamdır. Bütün kapıları bana açıyor. Okey. Bu kapıyı da işte bu.
Ama bende bir yer yok. Oraya gidiyor. Ya. Ha tamam. Onlara görüşürüz diyoruz. Çünkü onlar bizi bırakmışlardı. Ya. <laughs> Ben de çok ağzımı açtım, sonra da ben de öldüm. Tamamdır. Niye gitmiyor bu? E kapı açılmalıydı. Açılmıyor. Tamam. Şimdi bekleyelim, bize de açacaklar kapıyı. Hayır. Olmadı. Heh, işe yaradı. Hey, bana burayı açmadınız. Heh, tamam. İşe yarıyor. O zaman hadi deneyelim. O da iki saattir duruyor orada. Hadi iki kişi lazım burayı açmak için. Hadi M S S O. Çabuk ol. Hadi kapıyı açalım. Ah, işte bu, geçtim. Oo. Bayağı iyiydi. O da oraya gitmek istiyor. Hadi. Hadi o da gelsin. Ali bir tane takipçi, takipçimiz. Ah. Tamam. Hadi gel. Bu gelmiyor, biz gidelim. Hadi. Tamam o zaman. Bugünlük böyle video çektim sizin için. Bir tane daha video çekmeye çalışırım. Hadi o zaman. Görüşürüz.